Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün sizinle Xiaomi on beş serisinden biraz bahsedeceğim. Yani Xiaomi on beş serisi tanıtıldı. Yine sessiz sedasız bir tanıtım yapıldı. Geçen yıl Xiaomi on dört serisi yirmi altı Ekim tarihinde tanıtılmıştı. Ee, Xiaomi on beş serisi ise yirmi dokuz Ekim'de, yani bir yıl üç gün sonra tanıtıldı. Açıkçası telefonların özelliklerinden bahsedeceğim ama Xiaomi on beş serisiyle ilgili bence söylememiz gereken şey şu. İnanılmaz bir fiyatlandırma var arkadaşlar. Yani gerçekten inanılmaz bir fiyatlandırma var. Fiyatlara şöyle bir bakalım, yani yanlış da bir şey söylemeyeyim. Xiaomi on beşin beş yüz doksan euroluk bir satış fiyatı olduğunu görüyoruz. Xiaomi on beş Pro'nun ise altı yüz doksan euro civarlarında bir satış rakamı olacak. Yani yedi yüz euro desek, yani euroya da kırk T L desek arkadaşlar, dört kere yirmi sekiz yapar, iki bin sekiz yüz T L, özür dilerim, yirmi sekiz bin T L civarında bir rakam yapar. Onu da otuza yuvarlıyorum arkadaşlar. Yani şu anda Xiaomi on beş Pro Türkiye'ye gelir mi? Tabii o da ayrı bir soru işareti ama Xiaomi on beş Pro Türkiye'ye gelirse ve fiyat da böyle altmış bin T L'nin altında olursa, ki şu anki ortaya çıkan rakamlara göre olacakmış gibi görünüyor. Vallahi bilmiyorum ama ortalık yer yerinden oynar. Fakat geçtiğimiz yıl gibi olursa, yani şimdi biliyorsunuz Xiaomi geçtiğimiz yıl yine dediğim gibi işte Ekim ayının yirmi altısında on dört serisini tanıtmıştı ama on dört Ultra da Şubat ayında tanıtılmıştı. Şimdi Şubat ayında Ultra tanıtıldıktan sonra Türkiye pazarını hatırlayacaksınız, Xiaomi on dört ve on dört Ultra geldi. Yani global pazara Pro serisi hiç verilmedi. Bu sefer de öyle olacak mı bilmiyorum. Yani Xiaomi'nin nasıl bir stratejisi olacak bilemiyoruz. Yani Xiaomi on beş serisinin Avrupa'ya gelişi yine Mart ayını, Nisan ayını falan bulacak mı? Bunu hep beraber göreceğiz ama şu anda Xiaomi on beş serisi tanıtıldı ve fiyatlar hakikaten çok enteresan. Çok uygun fiyatlar tanıtıldı ve yani Snapdragon'un da artık, yani Qualcomm'un da yeni nesil bir Yonga setiyle beraber bunun tanıtıldığını görüyoruz. Yani burada da bayağı bir yenilik var. Yonga set tarafında gerçekten de bugüne kadar duymadığımız bir yeni nesil çekirdek serisiyle beraber geliniyor. Şöyle bir ortaya bak, yani ortaya <laughs> baktığım zaman diyorum. Şöyle bir detaylara baktığımız zaman şöyle söyleyelim. Xiaomi on beş serisi altı nokta otuz altı, on beş Pro serisine baktığımız zaman ise altı nokta yetmiş üç inçle beraber geliyor. Yani Xiaomi on beş serisinde bir buçuk K çözünürlük varken öteki tarafta iki K diyebileceğimiz bir çözünürlük var. Ve tabii ki P P I değeri falan daha yüksek. Ekran tarafında çok büyük bir fark yok. Şimdi ikisinde de L T P O O L E D ekran kullanılıyor. Ee, özür dilerim. Xiaomi on beş serisinde L T P O O L E D, Xiaomi on beş Pro'da ise L T P O AMOLED kullanılıyor. Özür dilerim. Bu noktada yanlış bir ifadede bulunmayalım. Bir tanesi Xiaomi on beş serisinde bir milyar renk desteği varken işte L T P O AMOLED olmasından mütevellit bu tarafta on beş Pro serisinde altmış sekiz milyar renk desteğine sahip olduğu söyleniyor. İki telefonda yüz yirmi hertz ekran tarama hızı olduğu belirtiliyor. İki telefonda üç bin iki yüz nits parlaklığa kadar çıkabiliyor. Şu anda orta segmentlerde dört bin beş yüz lira falan görebiliyoruz. Biraz daha belki bir tık parlaklık tarafı yani aşağıda kalmış olabilir. Onu belirtelim şu anki mevcut telefonlara göre.
H D R on Plus desteği var, Dolby Vision desteği var falan ekranlar. Ekranlar uçuk kaçık ekranlar. İki telefonda arkadaşlar Shatterproof Glass adı verilen bir yeni nesil koruma ile beraber geliyor. Bu Xiaomi tarafından da beraber, Xiaomi ile beraber geliştirilen bir teknoloji açıkçası. Gorilla Glass kullanacağı söyleniyor ama hayır öyle değilmiş arkadaşlar. Shatterproof adı verilen yeni nesil bir ekran koruma teknolojisi var. Bu hani ekranları atıyorsunuz falan filan kırılmıyor ya, biraz o ekranlarda o ekran kaplaması galiba ama önümüzdeki dönemde göreceğiz hep beraber. Az önce de söylemiştim, yeni nesil bir yonga setiyle beraber geliyor. Yani Snapdragon sekiz Gen dört yerine Snapdragon sekiz Elite adı verilen bir yeni nesil yonga seti var. üç nanometre üretim süreciyle beraber geliyor ve çekirdek yapısı falan gerçekten de çok da, çok yeni bir çekirdek yapısı var. iki adet dört nokta otuz iki gigahertz'de çalışan, yani dört nokta otuz iki gigahertz'de çalışan hakikaten şaka gibi arkadaşlar. Oryon V iki Phoenix L Large adı verilen arkadaşlar bir yeni nesil çekirdek yapısı var. altı tane de üç nokta elli üç gigahertz'de çalışan Oryon V iki Phoenix Medium adı verilen bir çekirdekle beraber geliyor iki telefonda. Yani bu çekirdek hızları falan yani biraz bana fazla geldi. Ya bu tamam en üst çekirdekte dört nokta otuz ikiyi tek yapsaydı da bir tık daha aşağıda, yani ne bileyim bu çekirdek yapısı yani çok böyle enerji verimliliği yüksek bir yonga setiymiş gibi gelmedi bana açıkçası. Yani çünkü baktığınız zaman en düşük çekirdeklerde bile üç nokta elli üç gigahertz'leri falan görmek şaka gibi. Yani e, enerji verimliliğini gerçekten çok fazla merak ediyorum. Zaten biraz sonra söyleyeceğim, bu altı bin miliamper pilgilere falan filan çıkılmasının da biraz sebebi açıkçası bu diye düşünüyorum. Çünkü yani işlemci çok güçlü, frekanslar çok yüksek ve bu tarafta yani performansın karşılanabilmesi için yani pilin de beş binden altı bin lira geldiğini görüyoruz. Ve bu tarafta Xiaomi on beş Pro'nun arkadaşlar iki yüz yirmi gram civarlarında da bir ağırlığı var. Yani hani işlemci güçleniyor ama telefonlar kalınlaşıyor, ağırlaşıyor falan filan. Biraz o tarafta da böyle bir durum var. Onu da altını çizelim. iki yüz elli altı gigabaytlık bir versiyon var. bir terabayta kadar da çıkıyor. on iki gigabayttan başlıyor. on altı gigabayta kadar da RAM var. U F S dört nokta birden bahsedilmişti açıkçası lansman öncesi ama görülen şey şu: U F S dört nokta sıfır ile beraber geliyor. Kamera tarafında çok küçük bir fark var. İki telefonda da açıkçası tüm kameralar elli megapiksel. Sadece ana kamera tarafında yani Xiaomi on beşte bir nokta altı diyafram değeri bir nokta altı iken e, baktığınız on beş Pro'da diyafram değerinin bir nokta dörde kadar düştüğünü görüyoruz. İşte O I S desteği falan filan var. İki telefon arasında periskop kamera ikisinde kullanıyor elli megapiksel ama burada e, odak uzaklığı tarafından bir fark var. on beş serisinde altmış milimetre var. Bu da sizin üç x zoom yapmanızı sağlıyor ama on beş Pro'da e, yüz yirmi milimetreye çıkıyor odak uzaklığı ve burada da beş x optik zoom yapılabilmesine olanak sağlanıyor. İki telefonda da elli megapiksel f iki nokta iki diyafram değerine sahip bir geniş açı lens var. on dört milimetre bir odak uzaklığı var ve bu da yüz on beş derecelik görüş açısı yapıyor.
Çok dediğim gibi sorun yaşayacağını zannetmiyorum. sekiz K'da otuz F P S var. dört K'da altmış F P S var. Ben mesela dört K'da yüz yirmi F P S olabileceğini düşünmüşüm iki telefonda ama dört K'da yüz yirmi F P S yok. Sadece bin seksen p'de yüz yirmi F P S desteği var. Ön kameralar tarafında ise yani değişen hiçbir şey yok. otuz iki megapiksel yine f iki nokta sıfır diyaframlarına sahip bir ön kamera var ve dört K'da altmış F P S'te ön kamera nihayet verilmiş durumda. Bu tarafta bir problem yok ama ben ön kamera tarafında biraz artık bu Çinli markaların yani işi bir tık daha ileri götürmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bu otuz iki megapikseller falan filan bunlarla yola devam etmesek de artık başka bir çözüm burada bulunsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Burada şöyle söyleyeyim, bu işte geçtiğimiz dönemde zaten Qualcomm duyurmuştu. Yeni nesil bir Snapdragon Sound adı verdiklerini bir e, ses çipinden bahsetmişler. Bu telefonlarda bu ses çipleri de var. E, nasıl bir sonuca imza atacak bilmiyorum ama açıkçası iki telefonda da otuz iki bit değil yirmi dört bit ses desteğini görüyoruz. Bunu da altını çizelim. Wi-Fi yedi her iki telefonda da var. Wi-Fi artık sadece A C desteği değil, altı E, altı C falan değil arkadaşlar. Bayağı direkt yedi desteği de var. Bununla beraber iki telefon arasındaki yine bağlantı tarafındaki farklardan bir tanesi on beş Pro'da çift taraflı bir uydu alıcılı sistem bizlere sunmuş durumda. on beş serisinde beş bin dört yüz miliamper pil varken dediğim gibi on beş Pro'da altı bin yüz miliamperlik bir pile gidiliyor. doksan wattlık da hızlı şarj desteği kutu içinden çıkıyor arkadaşlar. Bunu belirtelim. Biraz daha fazlasını bekler miydik? Beklerdik. Yani şu anda Xiaomi orta segment, süper orta segment telefonlarına yani yüz yirmi watt koyarken Redmi e, Note on üç, on dört serilerine falan arkadaşlar yani şey koyarken dediğim gibi e, yüz yirmi wattları koyarken burada doksan wattla niye yola devam ediyor bunu da anlayamıyorum. Ve hani açıkçası iki telefon arasında dediğim gibi bazı farklar var. Özellikle dediğim gibi kamera tarafında daha iyi bir kamera on beş Pro'da görebiliyoruz. Ekran tarafında O L E D, AMOLED iki ekranla çok iyi. Ben biraz O L E D ekranları daha fazla tercih ederdim. Yani açıkçası yani e, AMOLED yerine O L E D ekranı yani on beş Pro'da olmasını tercih ederim ama orada anladığım kadarıyla işte renk desteğinin daha fazla olması açısından da biraz AMOLED ekrana doğru tercih edilmiş. Başka atladığım bir şey var mı diye soruyorsunuz. Açıkçası başka atladığım bir şey yok. İki telefonun açıkçası baktığınız zaman tasarımlarını hiç beğendiğimi söyleyemeyeceğim. E, yarın şimdi e, bir içerik ortaklığı yaparız falan filan bir e, yani işbirliği yaparız. Bunu muhtemelen o videoda söyleyemeyebilirim ama Ee, burada söyleyelim, ben açıkçası telefonların tasarımlarını hiç beğenmedim. Yani e, neden diye soruyorsan, tamam Xiaomi on dört ve on dört Pro serilerinin açıkçası devam niteliğinde bir kamera yapısı varmış gibi görünüyor ama şöyle söyleyelim, yani ben biraz bu kamera yapısını artık böyle Poco F altı serisine de benzetiyorum. Tamam, Poco F altı serisinde bu kamera yapısı kullanıldı. on dört T, on dört T Pro'da o kamera yapısı kullanıldı. E şimdi on beş serisinde de aynı kamerayı görüyoruz. Şimdi tamam, bu Ultra versiyonu Xiaomi on beş Ultra'nın böyle bir yuvarlak çok güçlü bir kamera yapısı varken açıkçası yani Xiaomi on beş serisinde ben biraz bunun da geliştirilebilecek bir versiyonuyla karşıma çıkacağını düşünmüştüm ama Çok da öyle olmadı. Ee, biraz da dediğim gibi yani arka tasarım konusunda biraz çok beklediğimi söyleyemeyeceğim. Bununla beraber fiyatlar uygun ama alüminyum çerçeveler var. Yani e, orada titanyum çerçeve falan filan bu versiyonda yok. Muhtemelen ultra versiyonda belki e, titanyum versiyonu olacaktır. Gerçekten titanyum kullanan ender üreticilerden bir tanesi Xiaomi. E, umarım titanyumunu e, bir sonraki nesillere görürüz. Çünkü geçtiğimiz yıl ben yanlış hatırlamıyorsam on dört Pro'nun e, titanyum versiyonu vardı. Burada da bir titanyum versiyona ihtiyaç var e, diye hissediyorum açıkçası. Telefonlar arasında dediğim gibi yani e, on beş serisi yüz doksan iki gram. E, baktığınız zaman on beş Pro sekiz nokta dört milimetre kalınlığa falan çıkıyor tabi altı bin yüz miliamper pil gücü olduğundan dolayı ve iki yüz yirmi grama yakın bir ağırlıkla da beraber geliyor. Biraz dediğim gibi Xiaomi işlemci tarafında gerçekten çok güçlü bir işlemci kullanıyor ama bunun e, enerji verimliliği konusunda yeterli olabilmesi açısından da pilin beş binden artık böyle altı bin yüzlere çıktığını görüyoruz. E, burada yüzde yirmi civarlarındaki bu pil artışı özellikle enerji verimliliği tarafında bize ne sunacak çok fazla merak ediyorum. Benim Xiaomi on beş serisi ilgili açıkçası söyleyeceğim şeyler bunlar. Ben tasarımını telefonun çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Malzeme kalitesi tarafında bir tık daha fazlasını titanyum mutlaka mutlaka beklerdik. Yani benim gördüğüm versiyonlar içinde titanyum versiyonu yok ama varsa lütfen yorumlarla benimle, e, benimle paylaşın. Benim telefonlarla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Siz telefonlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Ben telefonların Türkiye'de eğer on beş Pro için söylüyorum arkadaşlar. Eğer Xiaomi on beş Pro Türkiye'de satışa sunulursa, globale verilirse eğer bu telefon, yani bilmiyorum, Türkiye'de altmış bin T L'nin altında satışa sunulacaktır eminim. Ve o dönemde de hakikaten büyük bir yankı uyandırır. Ciddi satış rakamlarına ulaşabilir. Çünkü telefonlar donanım anlamında muhteşemi bizlere sunuyor. Benim Xiaomi on beş özelinde söyleyeceğim şeyler bu kadar. Siz telefonlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Hadi gelin yorumlarda buluşalım.